Şimdi aslında hepimizin bildiği bir model yapmak istiyorum. Farklılığı iki renkli oluşu. Çocuklar için çok güzel hırkalar, yelekler yapabilirsiniz. Lastik ördüm ben biraz. 2-3 sırada düz ördüm gördüğünüz gibi. Şimdi bir sıra düz örüyorum. Bu sırayı örmemdeki sebep düz olduğunu görmeniz için. Yani hiçbir şekilde ters düz falan yok. Sadece düz olarak örüyoruz. Zaten modeli sadece düz ve tersten oluşuyor. Sadece renk kullanıyoruz. Ters yüzüne geldiğimiz zaman ters örüyoruz şimdi. Şimdi renkli ipimizi kullanmaya başlıyoruz. Ters yüzünden böyle öne alıyoruz ipimizi ve devam ediyoruz. 3 ilmek. 1, 2, 3. İpimizi öne alıyoruz. 1, 2. Ben iri şişlerle şu anda örüyorum. Daha açık izleyebilmeniz için. Aslında bu iplere 3,5'da kullanabiliriz. 3 tane örüyorum. İpi öne alıyorum. 3 tane örüyorum. Şu anda da gördüğünüz gibi ipi arkaya alıyorum. 3. Tekrar öne aldım. Bu şekilde 3 sıra yapacağız hanımlar. Evet. Bu sıramız oldu. Diğer sıraya geçiyoruz. Bakın böyle bir şey oldu. Şimdi ikinci sırayı örüyorum.
İpimi öne alıyorum. Aynı işlem. Bu şekilde 3 sıra öreceğiz. Demin de söylemiştim. Evet. İkinci sıramız da tamam. 3 sıra aynı şekil. Aslında çok basit ve çok zevkli bir model. Örmesi çok zevkli. Eskiden çocuklar hep örgü giydirirdik. Çok güzel modellerimiz olurdu. Şimdilerde yine bakıyorum insanlar örgüyü çok seviyorlar. Terapi gibi de oluyor aslında insanlara. Evet hanımlar. Bakın arkası böyle. Önü de yine aynı şekilde. Şimdi modelimizi yapacağız. Böyle bir şey oluştu. 3 tane kırmızı ipimiz oldu.
Şimdi 3 tane ipten ipi atıyorduk, arkaya veya öne alıyorduk. Şimdi o 3 tane ilmenin bir tanesini örüyoruz. Ortadaki ilmeğe sıra gelince şişimizi böyle çıkartıp şişimin arasına bakın bu şekilde geçirip bu ilmeği alıp bu ilmeğin üzerinden aşırıyoruz. Ve ilmeği buraya takıyoruz tekrar. Bunu düz örüyoruz. İkinciyi de düz örüyoruz. Pardon, ben şöyle geri alayım. Bunu çıkardığımız zaman, bu ilmeği çıkardığımız zaman bu ilmeği kırmızı örüyoruz. Evet. Şimdi tekrar kremle devam ediyorum. Evet. Yine 3 tane ilmek var. Bir tanesini örüyorum. Ortadaki ilmenin şu 3 tane kırmızı yine aynı şekilde bakın. Böyle alıyorum. 3 taneyi içinden aşırıyorum. Bu tarafa alıyorum ve bu aldığım ilmeği kırmızı örüyorum arkadaşlar. Evet. Tekrar kremli devam ediyorum. Hep düz ve ters. Tekrar aynı şekilde 3 ilmeğe geldik. Bir tane örüyorum. Ortadakini 3 tane kırmızının içine bakın. Böyle alıyorum. Bu şişimi çekiyorum. 3 tane üstünden aşırıp tekrar o ilmeği aynı şişe alıyorum ve kırmızıyla örüyorum. Evet. Tekrar kremle devam ediyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağız. Burada yine ortadayız. Yine kırmızıyı içinden geçiriyoruz. Tekrar bu şekilde buraya alıyoruz. Bu 3 taneyi bunun üzerinden aşırıyoruz. Buna takıyoruz ve taktığımız ilmeği kırmızı örüyoruz. Ve kremle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kelebek. Şimdi hanımlar, bu aralık size bağlı. İster 3 sıra örersiniz, ister istediğiniz kadar arayı uzatabilirsiniz. Şimdi ters örüyorum.
Tamamıyla krem örüyorum. Arkadaşlar modelimiz bu. Bu şekilde. Şimdi ben size devam ediyorum. Düz. Bu sırayı düz ördük. Şimdi bu sırayı ters öreceğiz. Dediğim gibi çok basit bir model ve çok zevkli. Bu sıradaki kelebekleri de yapayım da öyle bırakayım. Bu sırayı da yapayım derken kazak bitmiş oluyor. Bu sırayı da örelim. Örneği tekrar hazırlayacağız.
Bu örneği arkadaşlar tersinden başlarsanız kırmızı ipi kullanmaya, tersinden başlarsanız eğer kelebeği yaparken düz yüzünden yapacaksınız. Zorluk olmaz size. Ama düz yüzünden kırmızı ipi kullanmaya başlarsanız ters yüzünden kelebeği yapmak durumunda kalırsınız. O zor gelebilir. Artı kullandığınız ip karşı tarafta kalmış olabilir. O sebeple bu örneği söylediğim gibi ters yüzünden kurmaya başlayın. Çünkü bakın kırmızı ipimiz de bu tarafta kalmış. Eğer ki ters düz yüzünden başlarsanız ipinizin birisi burada iki yerden kırmızı ip kullanmanız gerekecek. Artı ters yüzünden model kurmak zorunda kalacaksınız. Şimdi modelimizi tekrar hazırlıyoruz. Yalnız bu sefer bakın burada yaptığımız model aralarda olacak. Şu aralara koyacağız modeli. Üstüne değil, aralara koyacağız. Şu şekil. Artık modeli öğrendik sanıyorum. Evet. Şimdi bakın hanımlar, üçüncü bu. Şuradan takip ederek ilmeklerden 3 tane ilmeğimiz burası oluşmuş oluyor, ortası. Şimdi burada ipimizi öne aldık. 1, 2, 3. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakın yine aynı şekilde 3. Evet. Gördüğünüz gibi ortada, bunların ortalarında örnek. Üst üste gelmedi, aralara koyduk modelimizi. Yine 3 sıra yapıyoruz.
Çok kolay. Belki başta böyle bir zor gibi gelebilir. Ama hiç de zor değil. Çok zevkli yapabileceğiniz bir model. Evet, iki tane oldu. Şimdi son sıramızı yapıyoruz. Sadece düz ve ters çalışıyoruz. Evet. Bakın yine 3 tane arkada ve 3 tane önde. Gördüğünüz gibi kırmızılarımız var. Şimdi örneklerimizi topluyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar söylemek istiyorum. Bakın 3 tane ilmeğimiz var. Gördüğünüz gibi bu 3 ilmek, bir tanesini örüyorum normal düz. İkincisinin burada bırakıyorum, şurada bırakıyorum. 3 tane kırmızımızın içinden ilmeğimizi şişimizi koyuyoruz. Şöyle bunları soldaki böyle aldık üstüne. Gördüğünüz gibi şöyle üstüne alıp bakın şişi karşıya geçirdim.
Ve bunun içinden geçirdim. Bunu bu şekil buraya aldım. Ve bunu şu aldığım ipi kırmızıyla örüyorum. Gördünüz. Şimdi tekrar kremi alıyorum elime. Kremle devam ediyorum. Buraya geldik. Bir tane ördüm. Tekrar kırmızıların içinden geçiyorum. Bu ilmeği de alıyorum böyle. Ve bu üç taneyi alıp karşıdan içinden geçirip bu ilmeği tekrar karşıya alıyorum. Aldığım ilmeği tekrar kırmızı örüyorum. Ve tekrar kremle devam ediyorum. Evet, aynı işlem tekrar. Bakın tekrar bu şekil. Ve buna da takıyorum. Bu ilmekleri buraya alıyorum. Bunu üstünden 3 tane kırmızıyı aşırıyorum. Bunu tekrar buraya alıp kırmızıyla ördüm. Ve kremle devam ediyorum. İkinci modeli, ikinci sırayı göstermemdeki amacım arkadaşlar, bu örnekin üst üste değil de ara ara aralardan çıkışı çapraz şekliyle oluşu. Tekrar son sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Ters örüyoruz. Evet. Son sıramızı da ördük. Ve gördüğünüz gibi kelebek modelimiz hazır. Bu şekil. Umarım beğenmişsinizdir. Benim çok sevdiğim, çocukların üstüne çok cici bici duran bir model. Böyle modelimiz bu arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize diyorum.